eBay Dropshipping'de ilk ayımda ne kadar kazandım? Bu video içerisinde sana adım adım bunları nasıl yapacağını göstereceğim ama her şeyden önce sana gösterdiğim adımları harfiyen uygulamalı ve videoyu sonuna kadar izleyerek sana gösterdiğim adımları beraber doğru bir şekilde yapmalıyız. Burada görmüş olduğunuz üzere ilk ayında arkadaşlar ortalama olarak neredeyse bin pound'un üzerinde dükkanda satış yaptık. Şimdi sana bunu nasıl yapılacağını adım adım göstereceğim. Hangi adımları uyguladığımı ve her şeyden önce nelere sattığıma kadar dikkat edeceğim. Burada bildiğiniz üzere arkadaşlar okul dönemi başladı. Okul döneminde herkesin inanılmaz derecede çanta satın aldığını biliyoruz. İşte size bu ürünleri nasıl bulacağınızı ve her şeyden önce de bu işlemleri doğru bir şekilde yaptığınız takdirde nelere dikkat ederek yapmanız gerektiğini harfiyen anlatacağım. Hadi o zaman lafı uzatmadan başlayalım. Şimdi her şeyden önce arkadaşlar bu sürece başlamadan önce yapacağımız şeyleri detaylı şekilde incelememiz lazım. Bunlar neler olacak? Şimdi sizlere onları göstereceğim. İlk olarak yorumlarda eBay yazdığınızda size bir P D F gönderdim. Bu P D F'te hepsini adım adım anlatıyorum. Ama ilk neye odaklanacağız? Niş seçimine. Niş seçimimiz burada arkadaşlar baktığımızda okul. Yani İngilizce olarak yazarsanız da school. Şimdi burada e, artık nasıl yapıyorsanız arkadaşlar buradaki süreçte okul üzerine yapılacağız. Çünkü şu an bildiğiniz gibi bütün çocuklar okula dönüyor. Bu birinci kısımdı. Bu çok ama çok önemli. İkincisi şirket kurulumu. Şimdi bunu göstereceğim. Şirket kurulumu için illa şirket kurmalı mıyız, kurmamalı mıyız? Bunu da anlatacağım. Eğer İngiltere'de yaşıyorsanız ya da Amerika'da yaşıyorsanız kesinlikle bir şirket kurmanızı sizlere öneririm. Fakat her şeyden önce şirket kurma zorunluluğunda değilsiniz. Fakat şirket kurarak bu sürece ilerlerseniz çok daha kolay bir şekilde ilerleyeceğiniz gösterilecektir. Ama her şeyden önce arkadaşlar eğer İngiltere'de, Amerika'da şirket kurmak istiyorsanız Wyoming tarafında ya da Delaware tarafında arkadaşlar İngiltere'de yaşamadan ya da Amerika'da yaşamadan çok rahat bir şekilde sizler de şirketinizi kurabiliyorsunuz. Ortalama olarak arkadaşlar e, cebinizden çıkacak para üç yüz ile e, bin dolar arası değişebilir. Çünkü sizden isteyeceği bazı evrak ve bilgiler olacaktır. Aynı şekilde İngiltere'de kurmak istiyorsanız da açacağınız şirketin ortalama olarak fiyatı yüz elli pound gibi paraya ulaşacaktır. Siz buradan non-residence bölümüne gelebilir. Aşağıda hepsinin linklerini de bırakacağım. Oradan arzu ettiğiniz takdirde bu linklerden de işleminizi yapabilirsiniz. Aşağı doğru indiğimizde non-residence bölümüne seçiyorum. Non-residence bölümüne geldiğimizde arkadaşlar aşağıda inerek ortalama olarak yüz altmış dört pound'da bir şirketin kurulduğunu ve her şeyden önemlisi bir yıl boyunca sizlere adres verip V A T register olduğunuzu da gösteriyor. Yani bu servisin içerisinde bayağı bir hizmet var. Sırf kendiniz adres almaya kalksanız ortalama olarak aylık olarak vereceğiniz para yirmi, yirmi beş, otuz pound paralara denk gelecek ki on iki ayda bu ortalama olarak sizden çok ciddi bir paralara mal olabiliyor. Burada hem şirketinizi kuruyorsunuz hem de arka tarafta arzu ettiğiniz takdirde sizler hem de adres sahibi ve V A T register yani vergiye kayıtlı oluyorsunuz.
Peki burada bu süreci hallettikten sonra gelelim üçüncü aşamaya. Bu arada bir not, burada kayıt olmadan da işlem yapabilirsiniz. Yani şirket kurmadan, ama şirket kurmanın çok büyük avantajları var. Ben bunu her videomda çok detaylı şekilde anlattım. Ama şirket kurmadan da işlem yapabilirsiniz. Peki gelelim üçüncü aşamaya. Üçüncü aşamada ne var arkadaşlar? eBay'de bir hesap oluşturma. Peki eBay'de hesap oluştururken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? eBay'de hesap oluştururken arkadaşlar yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi açtığınız bu hesapta doğru bir şekilde ürün listelediğinize emin olmanız gerekiyor. İlk ürününüz kesinlikle ve kesinlikle eBay'de yapacaksanız ikinci el ürün listelemesi olsun. Direkt ee, orijinal bir ürünü listelerseniz hesabınızda çok büyük problemler yaşayabilir ya da hesabınızın kısıtlanmasına sebep olabilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi ben bu ürünü eBay'de otuz dokuz nokta seksen üç pound'a satıldığını biliyorum. Aynı ürün sanki bende varmış gibi burada yirmi üç pound'a satılıyor ve bu ürünü ben eBay'e gelip listeliyorum. Bunu Turko Lister aracılığıyla yapıyorum. Sizler bu ürünü kendiniz manuel olarak listeleyeceksiniz. Lütfen ve lütfen arkadaşlar buraya geldiğinizde fotoğrafların ekran görüntüsünü alarak yaptığınıza emin olun. Sakın sağa indirip tıklayıp indirmeyin. Çünkü bunu yaparsanız eBay meta bilgilerden sizin bunu yaptığınızı görüyor ve Amazon'dan listelediğinizi biliyor. Peki neden bu bu kadar önemli? Neden eBay Amazon'dan listelememize izin veriyor da hesaplarımızın herhangi bir şekilde böyle bir sıkıntıya yaşamasını sağlıyor? Buradaki amaç eBay, Amazon ikisi rekabet yapan bir satış platformu. Bunlar ikisinin birbirlerinin ürünlerinin satılmasını istemiyor. Ne kadar satılsa da sizler bunu yaparken doğru bir şekilde yaparsanız böyle bir problem yaşamayacaksınız. Biz Turko Lister'la saniyeler içerisinde yapıyoruz. Nasıl mı? Örnek veriyorum, Copy to eBay butonuna basıyorum. Beni eBay'e açıyor. Ben bu ürünün aynısını mesela örnek veriyorum. Buradaki senaryoda ürün başarıyla İngiltere için geçerli bu. Bunu kapatıyorum ve ben bu ürünü listeleyeceksem buraya Sell it yourself butonuna tıklıyorum sevgili arkadaşlar. Hemen aynı ürünün altında var. Sonra ürünün linki bana burada direkt post data olarak gelecektir. Post data'ya bastığım zaman da ürünüm saniyeler içerisinde aynı şekilde eBay'e açıklamalarıyla beraber yüklenecektir. Yukarı çıktığım zaman gördüğünüz gibi bütün fotoğrafların bilgileri saniyeler içerisinde geldi buraya. Ve açıklaması aynı şekilde diğer bilgileri. Hem de hesabınız kapanmadan. Bu kısım çok önemli. Yapay zeka ile de açıklama yapıyorum ve bununla yaptığınız takdirde çok hızlı şekilde sonuçlara ulaşacaksınız. Bunun arka taraftaki detaylarını ben çok detaylı bir şekilde anlattım. Peki şimdi listeleme sürecini ben geçiyorum arkadaşlar. Buraya geliyorum ve ürün listelemesini yaptık. Şimdi dördüncü, ha, kısa bir not. Burada çoğu arkadaş Amazon'dan dışarısında AliExpress gibi internet sitelerinden de yüklemek isteyebilir.
Arkadaşlar yeni başlayan arkadaşlar önermiyorum. Çünkü ürünlerin, e, gerçekten çok geç bir süre içerisinde Amerika'ya ya da İngiltere'ye ulaşacak ve ilk açtığınız hesabınız yüksek ihtimalle kapanacaktır. Lütfen bunu yapmadığınıza kesinlikle ve kesinlikle emin olun. Çünkü bunu yaparsanız daha başlamadan anlattığım her şeyi boşa yapmış olursunuz. İlerleyen zamanlarda tabii ki yapabilirsiniz. Fakat ilk aşamada lütfen bunu bu şekilde yapmadığınıza emin olun. Peki lafı uzatmadan gelelim. Şimdi ne kadar para kazandığınızı görebilmek için çoğu arkadaş diyecektir ki dördüncü aşamaya geldiğimizde buradaki senaryoda ilk ürünümüzü listelerken neye dikkat edeceğiz? İkinci el ürünler listelemesine dikkat edeceğiz ve ilk ürünün fotoğraflarını, açıklamalarını doğru bir şekilde yapmanız gerekiyor. Bunun için de tekrar söyledim. Ürünlerin ekran görüntüsünü alıp bu şekilde listelediğinize emin olun. Peki belirli bir süreye geldikten sonra satış yapmaya başlayacaksınız. Satış yapmaya başladıktan sonra ne olacak? Satışlar geldiğinde arkadaşlar eBay'de ürünlerinizin ayarlamasını doğru bir şekilde yapmanız gerekiyor. Buradaki senaryoda örnek veriyorum. Şu arkadaş diyebilir ki ben yirmi üçe, e, aldım, e, belirli bir fiyata sattım. Bu ürünün fiyatı otuz dokuz pound'du. Gelin hesaplamasını yapalım. Ürünü biz otuz dokuz pound'a sattık. Ürünü yirmi üç pound'a aldık ve diyelim ki bu ürüne kargo şarj etmedik ve kargo parası da almadık. Standart bir satıcıyız. eBay'in bize buradan beş nokta kırk beş dolar poundluk bir satış aldığını ve buradan bize kalan paranın aslında on beş yirmi pound değil on pound ana para olduğunu görüyoruz. O da yüzde yirmi yedi kâr marjıyla listelediğimizi yaptığımızda. Bugünün kuruna baktığınızda ortalama olarak bir satıştan beş yüz Türk lirası gibi para kazandığınızı görebiliyorsunuz. Günde iki tane satsanız bin pound, hem de saniyeler içerisinde bunu yapabilirsiniz. Ama ben yapamam, bu kadar zor, karışık diyorsanız gerçekten bu kadar kolay ve basit bir şekilde dediklerimi listelerseniz ve P D F yazdığımda bu ürünü liste alırsanız çok daha kolay olduğunu göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Hadi gelelim altıncı aşamaya. altıncı aşamamızda neler varmış? altıncı aşamamızda arkadaşlar doğru şekilde kazandıran ürünleri bulma. Peki bu kazandıran ürünleri bulmak için ben burada sizlere bir yazılım göstereceğim. Sizler arzu ettiğiniz takdirde istediğiniz yazılımla da iş yapabilirsiniz. Şimdi yazılım bize hangi ürünün ne kadar sattığını ve hangi ürünün aylık olarak ne kadar satıldığını çok detaylı şekilde gösteriyor. Buradan bu ürüne tıklıyorum. Şuradan ve aynı ürüne geliyorum ve aynı ürüne tıkladığımda şurada arkadaşlar şu an bu ürün hata verdi. Gelin ikinci ürüne bakalım. Bu üründe ve diğer bu üründe ortalama olarak eBay'de ve Amazon'da bu ürün on iki tane satmış yedi nokta altmış dokuz dolara. Aynı ürün burada arkadaşlar şu an stokta bitmiş ama diyelim ki şu ürün burada mevcut olarak bir de aynı şekilde İngiltere'ye göndermediğini gösteriyor. Ben buradan Am-, Amerika adresi yaparsam bana şu an bu ürünü almama izin verecektir. Bunu niye gösteriyorum? Burada ben size yazılım üzerinden gösterdiğimde bu ürünün normalde günlük neredeyse dokuz tane, toplamda da on iki tane bir ay içerisinde sattığını ve toplamda ne kadar kâr marjı bıraktığını detaylı şekilde görebiliyorum.
Buradan bir üründen on altı poundluk satış olduğunu da görebiliyoruz ki böyle ürünler çok güzel ürünler. Bu ürün yedi kere dokuz kere toplamda satmış. Diyelim ki son haftada yedi tane sattıysa günde bir tane satıyor. Kesinlikle bu tarz ürünleri eBay dükkanınızda listelediğinize emin olun. Zaten şu an out of stock, bu ürünü listelerseniz büyük ihtimal satacaktır. Bu kısım çok ama çok önemli arkadaşlar. O yüzden burada algoritmada satıcıların da dükkanlarına girerek ne kadar aylık olarak dropshipping'den para kazandığını görebilirsiniz. Örnek veriyorum, bu satıcı bu ay sekiz bin altı yüz otuz altı dolar kazanmışken öteki satıcı eBay'de aylık olarak toplamda altı bin beş yüz on altı pound para kazandığını detaylı olarak görebiliyoruz. Peki Joe arkadaş diyor ki dropshipping'de para yok, dropshipping bitti. Peki bu satıcılar nasıl bu kadar para kazanabiliyor eğer dropshipping sistemi çalışmıyorsa? Önemli olan bir nokta doğru bir şekilde bilgiye sahip olmak. Bildiğiniz üzere ben on altı seneden beri neredeyse bu platformda satış yapıyorum. Bu platformda ticaretin bittiğini savunan arkadaşlar ne yeterli bir şekilde eğitime sahip, ne yeterli şekilde bir ürün araştırması yapmış ya da aynı şekilde, e, bulduğu internetten herhangi bir ürünü koyarak listelemeye çalışmış. Ya hesabı kapanmıştır ya da arka tarafta doğru bir şekilde süreci tamamlamadığı için hesaplarında satış yapamamıştır. Ve bu yüzden de bu ticaretin olmadığını söyleyecektir. Ama ben sizlere kendi gözlerinizin görebileceği şekilde ve kendi dükkanımdan da aynı şekilde örnek vererek ne kadar aylık olarak satış yapıldığını gösterebiliyorum. Peki ben nasıl başardım, onlar nasıl başardı ve diğerleri nasıl bu ticaretin olmadığını savundu? Aslında şunu anlamamız gerekiyor. Hayat bir yarış oyunudur. Herkes başarılı olacak diye bir şey yoktur. Kiminin yaptıkları diğerlerinin yaptıklarından daha iyidir. Bu ne anlama geliyor? Yani sizin eğitim seviyeniz belki onlardan daha iyidir ve teknik olarak daha iyi sonuç alacaksınızdır. Onların lafıyla iş yaparsanız onların olduğu yere, burada başaran insanların yaptığı şeylerle ilerlerseniz de başaran insanların olduğu yere gideceksiniz. Şimdi sizin için en önemli soruya geliyorum. Siz kendinizi nerede görmek ya da kendinizin nerede olmasını istiyorsunuz? Hangisi cevabınızsa onun olduğu şeyleri dinleyin ve onların olduğu yere gidin. Çünkü aksi takdirde onları dinlerseniz onlar gibi olacak. Diğer arkadaşların yaptıklarını yaparsanız da onların yaptığı satışların üstünde yapacaksınız belki de. Hadi lafı uzatmadan gelelim diğer aşamaya. Diğer aşamada ürün listeleme süreci. Ürünlerinizi listelerken tekrar dediğim gibi fee kalkülatörden ürünlerinizin ayarlamasını doğru yapmanız gerekiyor. Peki bunu yapmak için örnek veriyorum yüz pound'a bir ürün listelemesi yaptınız ve ürünün alış fiyatı elli pound. Lütfen ürünlerinizi listelerken her zaman minimum yüzde otuz kâr marjının üzerinde olduğuna dikkat edin. Yoksa ticaretinizi uzun bir süre ilerletemezsiniz. yüzde otuz ve üzeri yaparsanız yaptığınız satışlardan hem para kazanırsınız hem de kâr marjınızı arttırırsınız. Bunu da eBay Fee Kalkülatör'den yorumlarda evet yazdığında verdiğim linkten bulabileceksiniz.
Siparişlerinizi manuel olarak karşılama. Ürünler geldikten ve ürünlerinizi satışlarını yaptıktan sonra sevgili arkadaşlar ne yapmanız gerekiyor? Burada ürünlerinizi müşterinin adresine basket atacaksınız. eBay'de müşterinin size vermiş olduğu adrese bu ürünü göndereceksiniz ve üzerine kalan on pound, yirmi pound kârda sizin kazandığınız para olacak. eBay'de müşterileriniz alışveriş yaptıktan sonra size gelen bildirimde, örnek veriyorum. Buradaki senaryoda ya da şuradaki senaryoda bakalım. Burada bir tane satış gelmiş. Ben buraya tıkladığımda bakın diyor ki ürünü çıkar. Şimdi buraya tıkladığım zaman müşterinin bilgileri gelecek. Ben de müşterinin bilgilerini arkadaşlar otomatik olarak sistemden gönderimini sağlayacağım. Arka tarafta bunu benim için şu an yapay zeka yapıyor. Ben herhangi bir şekilde uğraşmıyorum ama yeni başlayan arkadaşlar tabii ki yapay zeka ile değil, kendileri manuel olarak göndermesi gerekiyor. Bu benim sadece tavsiyem, en azından belirli bir süreye kadar. Peki eBay'deki satıcıların üzerine dikkat etme, bu kısım çok önemli. eBay'de zaten belirli bir satıcı bir paraya ulaştıysa, ki bu örnek veriyorum. Buradaki senaryoda biz e, zik Analytics'ten yapan bir satıcının dükkanına baktık. Gidip dükkanını araştırmamız gerekiyor. Bakmamız gerekiyor. Ondan sonra o neyi güzel sattıysa bizim de ona benzer ürünler listelememiz gerekiyor. Tekrardan kanala abone olarak desteğinizi gösterip yorumlarda eBay yazdığınızda ücretsiz olarak vereceğim P D F listesinden de bu satan ürün listesine çok rahat bir şekilde ulaşır. Bunları dükkanınızda listeleyerek hızlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi e, diğer adıma geçiyoruz. Diğer adımda ne var arkadaşlar? Diğer adımlarda e, numaralar çıkmış. Diğer adımlarda satışlarınızı alırken e, stok yönetimi çok önemli. Buradaki ürünlerinizi listeleme sürecinde ürünlerinizin her zaman stokta olduğuna emin olmanız gerekiyor. Ben o yüzden sizlere işte Turkolister gibi yazılımları tavsiye ediyorum. Turkolister gibi yazılımlar sürekli olarak ürünlerinizi takip ettiği için ürünlerinizi listelerken e, çok daha hızlı ve kolay bir şekilde takibinizi sağlamanızı yapıyor. Buradan da listelemiş olduğunuz ürünleri arkadaşlar çok daha detaylı şekilde stok bölümünden görebiliyor ve analiz edebiliyorsunuz. Bakın burada stokların kaç tane olduğu, ürün satıldığı zaman da tıklayarak alabilirsiniz. Ama manuelde yapmak isteyen arkadaşlar varsa lütfen ürünlerini listelediği zaman stokta olup olmadığını da kontrolünü sağlasın. Bu kısım çok ama çok önemli. Gelelim diğer kısmı. Kredi kartı geri dönüş kullanımları. Peki bu ne? Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben eBay'de yaptığım satışlardan sürekli olarak paramı geri alıyorum. Nasıl geri alıyorum? Top Cashback sayfaları var, kupon sayfaları var, artı kredi kartlarım var. Şimdi bunların üçü farklı ama ben bugün sadece iki tanesini anlatacağım. Bir, Top Cashback. Top Cashback benim eBay üzerinden yaptığım satışları arkadaşlar bana paralarını geri veriyor. Nasıl mı? Şimdi ben bu sayfaya gelerek alacağım ürünün linkini koyuyorum ve buradan aldığım zaman bana paramın belirli bir kısmını, artık çalıştığım kişi verdiği ne kadar veriyorsa yüzde bilmem oranını veriyor. Şimdi örnek olarak sizlere gösterdiğimde E, dokuz yüz pound bana paramı geri vermiş. Yani düşünsenize dokuz pound sadece havadan gelen bir para. Şimdi mesela diyelim ki ben Currys'den bir tane ürün sattım. Buraya tıklıyorum ve yüzde on altı nokta beş bana Currys cashback vereceğini söylüyor. Şimdi ben eBay'den bir ürün sattım. Currys üzerinden listeledim ve ben bu ürünü almaya gittiğimde bu şekilde Currys'de Top Cashback sayfası üzerinden yönlendirilerek gidiyorum. Ve gittiğim zaman arkadaşlar benim çerezlerimi görüyor. Buradan alışveriş yaptığımı görüyor ve beni direkt o sayfaya yönlendiriyor. Şimdi örnek veriyorum, ben Currys'den bir tane e, bilgisayar sattım. MacBook ya da farklı bir şey, artık ne sattıysanız onu tam bilmiyorum. Bakın cashback aktif diyor. Şimdi ben bu ürünü dokuz yüz kırk dokuz pound'a alıp iki bin pound'a sattıysam, şimdi ben bu ürünü buradan aldığım zaman yüzde on beş cashback bana vereceği için ortalama olarak ben bu ürünün yüzde on beşini bana geri gelecek. Artık ne kadar olacaksa onu hesaplarsınız. Diyelim ki bu satıştan ben elli pound'umu da yüz pound'umu da kendim alacağım. Ve buradaki senaryoda arkadaşlar yani güzel bir para size cashback olarak gelecektir. En aşağı yüz pound'unuzu buradan alırsınız. İkincisi arkadaşlar, işleminizi yaparken top cashback kartları var. Ayrıyeten kredi kartları var. Örnek veriyorum, Amazon'dan ürününüzü alırken yüzde bir cashback veriyor. yüzde bir az bir para diyebilirsiniz. Ama şimdi şunu anlamanız gerekiyor. E, ayda ben hiç yoksa diyelim yirmi otuz bin pound bir Amazon hesabından alıyorsam yüzde bir güzel bir para oluyor. Yani buna da bakmanız gerekiyor. Ya da American Express'in kullanmış olduğu kartlar var. Ya da burada kullanabileceğiniz farklı cashback kartları var. İşte örnek veriyorum Amex'in, Santander'ın, Amex'in e, yine aynı şekilde. Bakın burada sizlere ne kadar cashback verdiklerini söylüyor. Yani bu ne anlama geliyor? Siz her yaptığınız satıştan yüzde iki cashback alsanız bir ayda, örnek veriyorum benim kart, e, bir tane kartımdan elli bin liraysa iki, yüzde ikisi cashback'i bana parayı geri veriyorlar. Ne kadar para? Öteki senaryoda siz debit kartınızdan yapmaya devam ediyorsunuz. O yüzden ben bu işi yapan arkadaşlara mümkün mertebe debit kart kullanmasını kesinlikle önermiyorum. Ama siz tabii ki isterseniz kullanabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Peki gelelim diğer aşamaya. Diğer aşama arkadaşlar buradaki senaryoda ee, yeni ürünler ekleyerek mağazanızı listeleyin. Peki yani bu ne demek? Şimdi bu gösterdiğim ürünleri yorumlarda verdiğim zaman sizlere yorum yaptığınızda gönderdiğim P D F listesindeki ürünleri dükkanınıza listeleyin. Listelediğiniz ürünleri daha çok daha çok listeleme yapın. Buradaki senaryoda örnek veriyorum. Ben ürün listelemesini yapmışım. Buradaki senaryoda şu an bu ürün arkadaşlar mesela ilk başta bana e, on beş listeleme verdi. Sonra yüz yaptı. Sonra iki yüz elli yaptı. Sonra e, beş yüz yaptı. Sonrasında da bin beş yüz yaptı. Şu an yüz otuz bin poundluk limitim var.
Ve gördüğünüz gibi her gün yeni başlayan hesaplarda mesela bir gün kırk pound gelmişken başka bir gün sadece altı pound gelmiş. Bu sıfırdan açılan bir hesap olduğu için bunlara bir anda yüzlerce, on binlerce ürün de listeleyebilirsiniz. Fakat şunu anlamanız lazım. Eğer bunu yaparsanız da size YouTube'da gösterilen bilgiler gibi hesabınız kapatılacak. Bu çok basit bir şey. Çünkü açılan hesapta bir anda binlerce ürün para kazandım diyenler varsa gerçekten arkadaşlar şöyle bir şeyi anlamanız gerekiyor. eBay algoritmada izin vermiyor. Yani yapmış olabilir ama hesabı büyük ihtimal kapanacaktır. Yani evet, bir ayında yapılmıştır. İkinci gün videosunu çek desinler, çekemezler. Çünkü büyük ihtimal eBay banlamıştır. Bunun e, açılması basit bu arada, aklınıza gelsin. Yani suspend yedim her şey bitti diye bir şey yok. Ama anlatmaya çalıştığım şey, e, adım adım ilerlerseniz sağlıklı olarak bu ticaret ömrünüzün sonuna kadar yapacaksınız. O yüzden çok daha rahat ve güzel bir şekilde ilerlemek varken neden fanteziye gerek duyuyorum? Burada gördüğünüz gibi mesela belirli bir süreye geldikten sonra dükkanda bir günde yüz otuz poundlık satış yapmış. Yani eğitim mesela örnek veriyorum doksan dokuz pound. Yani bir günde öğrendiğiniz bilgiyle bu para kazanılabiliyor ve burada zaten herhalde ortalama olarak baktığımızda yani Ağustos'tan Ağustos'a kadar neredeyse bin iki yüz otuz beş pound. Ve e, ufak bir not vermek istiyorum. Çok bilmiş arkadaşlar için bu, sizler için değil. Ben dükkanımdaki her ürünü yüzde yüz kâr marjıyla listeliyorum. Çoğu arkadaş diyebilir ki ya o kadar tamam kazandın da bunlar revenue ne kadar bir para sana kalıyor. E, yüzde yüz kâr marjıyla ben dükkanımda satıyorum. Bilginiz olsun. Bu tamamen sizin kendi şeyinize de kalmış bir şekilde. Ve yine bir tane daha sipariş gelmiş ve her geçen günde impressionların arttığını görüyoruz. Buradan detaylı olarak. Ve son olarak sevgili arkadaşlar, kendi hayalinizin peşinden gidin. Bu kadar basit olan bir ticareti sıfır sermaye ile doğru bir şekilde ilerlettiğinizde çok hızlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Ve en önemlisi ürünlerinizi ortalama olarak, e, nereden satın alıyorsanız kredi kartlarıyla bu süreci yaparsanız da kendi paranızı da harcamamış olursunuz. Ve para geldiğinde eBay'den de üç ile beş iş günü içerisinde hesabınıza çok rahat bir şekilde düşen parayı da banka kartınıza koyarsınız. Böylelikle para akışını yani cash flow'u çevirmeye başladığınızda sistem olacaktır. Ayrıca ben bunu bunun gibi böyle elli tane yüz tane farklı dükkanda otomatik olarak yapıyorum. Artık bunların hiçbirini sizin yapmanıza da gerek kalmıyor. Biz bunları sizin adınıza yapıyoruz. Siz arka tarafta tadınızı çıkartıyorsunuz. Hiç yazılımlarla ürün araştırması yapmıyorsunuz. Ama önemli olan şey artık arkadaşlar bu kadar kolay bir şekilde sizler de kendiniz için üç beş tane dükkan açarak ekonomik özgürlüğünüze sahip olabilirsiniz gördüğünüz gibi. Evet, video hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıda yorumlarda bunu belirtirseniz bana ben çok sevinirim ve bununla ilgili de çok daha detaylı videolar sizlere çekmeye devam ederim. Ta ki o zamana kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.